Herkese selam, hepiniz yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bugün size hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Arkadaşlar hassasiyet ayarlarımı geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi hassasiyet ayarlarımıza geçelim. Ayarlar diyelim, hassasiyet diyelim. Arkadaşlar bu hassasiyet ayarları ben üç parmak artı jiroskop kullanıyorum. dört parmakları da olur. Eğer siz iki parmaksanız gene de deneyin. Olmazsa e, bana söyleyin, ben size iki parmak güzel bir hassasiyet jiroskoplu ayar da bulabilirim. Eğer jiroskoplu isterseniz iki parmak veya jiroskopsuz olur. Sadece yorumlar kısmında belirtin nasıl yap, e, nasıl istediğinizi söyleyin bana, ben size bulurum. Şimdi arkadaşlar kamera hassasiyeti yüz seksen, kam öbür öbür kamera hassasiyeti yüz yetmiş. Böyle yavaş yavaş iniyorum, siz S S alırsınız. Dürbünsüz yüz doksan, iki x kırk beş, dört x otuz beş, sekiz x yirmi, lazer yetmiş, üç x otuz beş, altı x yirmi beş. Siz bunları deneye deneye ya çoğaltın ya da azaltın. Maçlarda deneye deneye yaparsınız. Dürbünsüz yüz yirmi diyelim. yüz yirmi bir yapmayalım. Ee, dürbünsüz yüz yirmi, iki x kırk beş, dört x otuz beş, sekiz x yirmi, lazer yetmiş, üç x otuz beş, altı x yirmi beş. Arkadaşlar ben jiroskop da kullanıyorum. Jiroskop iki yüz, dürbünsüz iki x, dürbün iki yüz, lazer iki yüz, üç x yüz altmış diyelim buna. dört x yüz otuz beş, altı x doksan beş, sekiz altmış arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarım gördüğünüz gibi böyle. Bir de arkadaşlar eğer bende ünvan görevleri istiyorsanız, yani başarımlara girelim buradan. Mesela bu ünvanlar çorba bağımlısı ünvanı. Ee, bakalım hemen. Beleş çorbacı. Bir de keskin nişancı kartal gözü ünvanı. Bunu bir arkadaşımız istemişti. Ben de kartal gözü de yapacağım. Eğer çorba bağımlısı ve nerede o hemen? Beleş çorbacı ünvanını istiyorsanız bana söyleyin, ben size yapayım. Bir de eğer bana popülerlik göndermek istiyorsanız I D'm burada. Ee, popülerliği daha yeni başladım. <laughs> yedi yüz altmış popülerliğim var. Çok az, ben de biliyorum. Ama siz eğer bana destek olursanız çok teşekkür ederim şimdiden size. Atabilirsiniz, atmayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Teşekkür ederim ama şimdiden atarsanız. Hemen çıkalım. Şimdi arkadaşlar karşınıza bir gameplay videosu gelecek. Eğer onu da izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler.
Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down!
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Se- Selamünaleyküm. İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Ha, tamam abi. YouTube'a selam. Neydi abi?
Enemy down.
Enemy down.
Arkadaşlar burada video elli kat hızlandırıyorum çünkü adam bulamadım. Her yeri aradım ve adam yoktu. Şimdi izleyin, evet burada bir adam gördüm. Çık dedim, çok güzel bir spreyim atacağım şimdi. Evet attım, yanlışlıkla bin dedim ve her şey kötüleşti o an. Arkadaşı bana sol tarafta arkadaşı evet burada vurdu beni. Arkadaşlar bu gameplay ile idare olun. Kusura bakmayın çünkü sabahtan beri deniyorum ve video çıkaramıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.